Hasta olan annem bana çok kötü davranıp evdeki eşyaları bile dağıtıyor. Kendisine karşı nasıl davranmam gerekir?
Ne olursa olsun anamızdır. Dağıtsa da, yıksa da anamızdır. Evet, Allah'ın bize öğrettiği gibi biz küçükken onlar nasıl rahmet kanatlarını üzerimizde gerip bizi büyüttüyse, bizim için rahmet oldularsa, anamız için, babamız için, bizim de onlar bize ihtiyaç duyduğunda, yaşlandığında, herhangi bir şekilde bize ihtiyaç duyduğunda bizim de rahmet kanatlarımızı onların üzerine germemiz gerekir. Onlara bakmayı bir nimet, bir ikram, bir şeref olarak görmemiz gerekir. Evet, Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, bir kişi ki, bir mümin ki anası babası veya ikisinden biri yanında yaşlandığı halde, kendisine muhtaç olduğu halde gerekeni yapıp cenneti kazanmayanlara yazıklar olsun dedi. Allah büyük bir imkan tanıdı ona. Bu durumda onun fedakarlık yapıp dünya hayatındaki rahatını değil, ahiretin rahatını düşünüp, ebedi hayatını düşünüp o fedakarlığı göstermesi lazım. Evet, bir çocuğa nasıl muamele edilmesi gerekirse, eğer bu durumda ne yaptığını bilmiyorsa, bir çocuğa nasıl muamele yapılması gerekiyorsa, kendi çocuğuna evet, nasıl muamele yapıyorsa, ona da, anasına da evet, öyle muamele etmesi gerekir. Bunu bir nimet olarak, Allah'tan bir ikram olarak görmesi gerekir ki, Allah ona ebedi hayatını kazanması için bir imkan tanıyor demektir. Bunu imkan olarak görmesi gerekir. Muameleyi de öyle yapıp kazanması gerekir. Sahabeden biri Resulullah Efendimiz'e geliyor aleyhissalatü vesselam. Anasını şikayet ediyor. Ya Resulullah diyor, anam böyle böyle yanlış yapıyor. Böyle böyle huysuzluk yapıyor. Ahlakı böyle böyledir. Gelip böyle bizde huzursuzluk yapıyor. Diyor Resulullah Efendimiz buyurdu ki, o senin anandır. O seni karnında taşırken onun için böyle konuşmuyordu. Diyor sahabe biraz daha anasının kendisine göre yanlışlarını söyledi. Diyor buyurdu ki o seni emzirirken, seni büyütürken böyle söylemiyordu. Bir daha diyor sahabe söyledi. Evet, yine Resulullah Efendimiz aynı şekilde o sana rahmet ederken, büyütürken, yedirirken, içirirken böyle söylemiyordun ama.
Diyor sahabe anladı ki ne söylerse söylesin Resulullah Efendimiz aynı şeyi söylemeye devam eder. Evet. Biz küçükken onlar nasıl bizi büyüttüyse, rahmet kanadını üzerimize gerdiyse, onlar da bize muhtaç olduğunda, ihtiyaç duyduğunda, onların bize rahmet kanadını gerdiği gibi bizim de onların üzerine rahmet kanadımızı germemiz gerekir. Bir bebeği yetiştirir gibi bir bebeğimiz için fedakarlık yaptığımız gibi o fedakarlığı yapıp kazanmamız gerekir.